Bir yandan telefonumu şarja taktım. %4 şarjım kalmış çünkü. Bir yandan da yemek yapıyorum. Eşim hastaneye gitmişti, ortopediye. Boynunda bir ağrı vardı. Şimdi o geliyormuş, ekmek alacak. Dünden mantar çorbam, bir de biber dolması vardı. Onun yanına hemen şöyle bir taze fasulye yapıyorum. Aslında şey de düşündüm. Şehriyeli bulgur pilavı da yapsam mı yanına diye düşündüm ama çok gelecekti bize. Nasılsa bu fasulye yarına artacak. Diyorum yarına ek olarak şehriyeli bulgur pilavı yaparım. Pirinç pilavından da çok sıkıldım artık. Sürekli pirinç yiye yiye yani. Ben ilk aşamada su eklemiyorum. Hiç çiğden de yapmadım bu arada. Tavsiye eder misiniz bilmiyorum ama hep genelde böyle soğana salçayı kavurup da yapıyorum. Çiğden pek denemedim. İçine hemen su eklemeyeceğim için kendi suyunu salması ve daha lezzetli olması için domates sosu koyuyorum. Birazdan sulanacak zaten bu. Siz sarımsak koyar mısınız bilmiyorum ama ben kesinlikle sarımsak ekliyorum. Çok güzel bir lezzet veriyor. Şöyle karabiberini ekliyorum. Hemen tuzunu ekliyorum. Şöyle. Sonra birazcık pul biber ekliyorum. Daha da ekleyecek bir şey kalmadı. Şimdi bu biraz kendi suyunu salsın. Sonrasında duruma göre su ilavesi yapacağım. Kapağını kapatacağım ama önce şu kaşığı bir sıyırmam gerekiyor. Şöyle sarımsaklarımı da doğradım. Hemen şuraya da semizotlarını sirkeli suya ısladım. Biraz topraklarını salsın. Ondan sonra güzel cacığını yapacağım bunun da. Fasulyem pişiyor. Yemeklerimi çıkarttım. Şurada kızımın çorbası var. Onu da ısıtacağım. Hep beraber yemeğe oturacağız inşallah. %4 şarjım var. Hemen kapanışı yapıp telefonumu şarja takıp videoyu editleyeceğim. Şöyle bir meyve tabağı hazırladım. Çünkü benim eşim meyve yemeyi çok seviyor. Alya'yı da uyuttuk. Yemekten sonra bayağı bir dinlendim. Kızılcık şerbetini falan izledim. Şimdi bitti. Evi güzel topladım. Bir oturma odası kaldı işte. Kızımın oyuncakları falan yerde. Onları toplayacağım ve artık yatacağım.
Kızım. Günaydın. Uykun var mı hala? Bak saat 11. <laughs> Cumartesi gününden herkese günaydın. Aslında dün çok güzel bir video çekmiştim. Sabah erkenden kuaför randevum vardı. Sizle beraber kuaföre gitmiştim. Sonra BİM aktüelleri gezmiştim. Bir sürü aktivite yapmıştım aslında. Ama videolar kaydolmamış. Onu anlamadım. İlk defa böyle bir şey yaşıyorum. Baktığımda hiçbir videoyu bulamadım. Dün gece aslında edit yapacaktım. Bugün videom yayında olacaktı. Ama yarısı olup yarısı olmadığında video çok kısa oldu. O yüzden de bugünle birleştirmek istedim. Şimdiden söyleyeyim. Videonun başı yok. Ortasından başlıyor. Şimdi kızımla uyandık. Güzel bir kahvaltı yapacağız. Sonrasında ben evi şöyle güzel bir sil, süpür, toz al olayına geçeceğim. Bu odamı temizlemeyeceğim çünkü burası gayet temiz ve düzenli duruyor. Burası böyle kalacak. Çiçeklerimi suladım hepsini. Şimdi rahatlıkla kahvaltı hazırlığına geçebilirim. Bazen çiçeklerimi sulamayı unutuyorum. Hatta şu kaktüsüm biraz boynunu bükmüş ama inşallah düzelecek, yani suladım. Şimdi kahvaltı hazırlıklarına geçiyorum. Sonra güzel bir temizlik yapacağım. Şimdi kahvaltıya kendime şöyle mantar kavurdum. Kızıma da yumurta sarısını kırdım zeytinyağına. Şimdi ona beyaz peynir de ekleyeceğim. Şu sıralar yumurta yemediği için içine bir şeyler ilave ederek tatlandırmaya çalışıyorum. İnşallah yer, çünkü köy yumurtası. Kendim de yumurta kırıp kırmama konusunda kararsızım, bilmiyorum yani, ama muhtemelen bu şekilde yiyeceğim. Çayımı da demledim. Şimdi bize afiyet olsun. Ay al kızım. Neden ama? Şöyle Alya bir şeylerle uğraşırken ağzına tıkıştırıyorum. <laughs> O zaman yiyor. Ama eli boşken reddediyor. Bakın şimdi. Alya. Evet, başarıyorum. Görüyorsunuz. Yediriyorum. <laughs> Aslında sevdin anneciğim peynirle karıştırınca. Neden naz yaptın?
Böyle böyle alışacağız. Artık nasıl seviyorsa öyle yesin. Yeter ki yesin de. Kahvaltımız böyle 15 saat sürüyor arkadaşlar. <laughs> Alya kendine 15-20 dakikada bir yumurta aldığı için ağzına sadece uzuyor da uzuyor. Ben de şöyle hemen çayımı göstereyim. Çay içiyorum. Bir yandan da kızıma tıkıyorum. Sen çay içemezsin. Ay, sabah en çok sevdiğim şey çay içmek. Al bir tanem. Yumurta. İşte böyle bakın görüyorsunuz. 10 dakika reddediyor. 15. dakikada ağzına alıyor. 15 dakikada onu geveliyor. <laughs> Yani bizim kahvaltımız uzuyor da uzuyor. Al bir tanem. Şurada Lila'nın tuvaleti var. Bu köşeye koymuştum. Tuvaletini uzun zamandır burada duruyor. Geçen gün kumunu full boşalttım. Kabını, tuvalet kabını güzelce foşur foşur köpükledim, yıkadım, tertemiz yaptım. Yeni de kum doldurdum. Yani içim o konuda çok rahat. Lila da bu konudan çok mutlu oluyor. Çok seviyor böyle tuvaletin temizlenmesini falan. Şöyle koridorumu da güzel tozunu aldım, sildim, süpürdüm. Şu an var ya mis gibi kokuyor. Asperox kullandım suyun içine bolcana. En son Vileda'yı ben genelde bunu 2-3 silmeden sonra yapıyorum. Vileda'yı çamaşır suyuna ıslıyorum ben. Şu kabın içine çamaşır suyu su koyuyorum. İçine de Vileda'yı koyuyorum. O püskülleri bembeyaz tertemiz oluyor. Anneciğim kafana vuracaksın. Oh, sana küçük Vileda alayım mı aşkım? Biraz kızım böyle yürümeye falan başlasa ona küçük Vileda alacağım. İçine de su dolduracağım azıcık. Ben sileceğim, onu da arkamdan getireceğim. <laughs> Tamam mı? Temizlik imandandır kızım. Temiz olalım. Seni de küçüklükten yetiştireceğim böyle. Kafana vuracağım. Neyse işte. Şimdi tuvaletimi, banyomu, bir odamı daha temizleyeceğim. Muhtemelen Alya'yı uykuya yatırırım sonra. Yemek yaparım. Bugün şehriyeli bulgur pilavı yapacağım. Yemeklerimin yanına ek olarak. Çünkü taze fasulyemle mantar çorbam duruyor. Şu Lila, aman Aliye ortalığı yıkmadan şu konuşmamı bir bitirseydi. <laughs> Neyse, bugün yapabildiğim kadar temizlik yapacağım. Yapamadıklarım kalacak artık. Parça parça her gün birkaç oda bitirsem benim için yeterli. Yani temizliğim benim sadece bugün bitmeyecek. 2-3 gün sürecek. Öncelikle onu söyleyeyim. Aliye'ye şöyle avokadolu yoğurt yaptım. Şimdi onu yiyecek. Biraz da kayısılı meyve püresi vardı. Ondan yedireceğim. Akşama doğru da çorbasını içecek. Tekrardan kendim meyve ezeceğim. Muz artık evdeki meyvelerden ne varsa onları yedireceğim. Şimdi böyle kızımın ara öğünü. Kendim de şöyle yemekleri ısıttım. Mantar çorbam, taze fasulyem hemen şuraya da.
Şehriyeli bulgur pilavı yaptım. Çok acıktım çünkü. Temizliğin çoğunluğu bitti. Eğer yetiştirebilirsem bir oda daha temizleyeceğim. Bakalım yetişirse. Şimdi bir aç karnımı bir doyurayım da sonrasında bakarız. Şimdi Alya'ya avokadolu yoğurt yedirirken böyle kandırıyorum. Araya vitamini de ekliyorum mesela. İki kaşık avokadolu yoğurt yedirdiysem üçüncü kaşığa vitamin ekliyorum. Vitamini veriyorum. O zannediyor ki yoğurt yediriyor. <laughs> Diğer türlü yemiyor benim çocuğum çünkü. Kan ilacını da aynı şekilde yaptım. Çok şükür. Bugün de ilaçlarını kullandı. Şimdi muhtemelen biraz daha yiyecek. Onu yedireyim. Sonra ben çok yorgunum ya. Böyle aşırı şekilde böyle bir uyku çöktü. Ama uyuyamam. Aa, bu arada size şey söylemedim. Kuşum hastalanmıştı ya, Limon. Veteriner bize şey söyledi. Bu hastalık kalıcı bir etki yaratabilir. Bazı şeyleri olumsuz gidebilir demişti. Sonrasında hastalığının aşamasında Limon'u takip ettik. Limon uçamamaya başladı. Kafası yamuk durduğu için bir türlü uçamıyordu. Sürekli yere düşüyordu. Bu duruma çok fazla üzülüyorduk. Sonrasında ilaçlarını düzenli kullandı. Her gün eşim ona vitamin verdi. Ağzından işte suyuna ekledik. Güzel beslenmesi için böyle çubuklu yiyecekler falan aldık. Çok şükür kafası %99 düzeldi. Allah'ıma şükürler olsun. Artık yavaş yavaş böyle uçmaya da başladı. Ya, o kadar mutlu olduk ki artık böyle eskisi kadar muhteşem olmasa da en azından odadan odaya geçebiliyor. Farklı bir, atıyorum, koltuğun üstüne gelebiliyor. Bu konuda çok mutluyuz. O kadar mücadeleci bir kuşmuş ki çok badireler atlattı benim kuşum. O yüzden şu an çok şükür çok iyi. Bu durum bizi çok mutlu ediyor. İnşallah Lila'nın da Limon'un da ömürleri uzun olsun. Bir gün kaybedeceğiz biliyoruz ama inşallah çok uzun zamanlar bizimle olurlar. Özellikle Lila'nın yokluğu, acısı bize çok dokunur diye düşünüyorum. Bazen bunu düşünürken de gözlerim doluyor. Her neyse, Rabbim sevdiklerimizin yokluğunu, acısını göstermesin diyelim. Şimdi ben gidip artık yavaş yavaş temizliğe başlayayım. Alya'nın altını değiştireyim diye yatak odasına geldim. <laughs> Ya Lila ya, nasıl güzel yatıyorsun anneciğim. Oy oy oy. Allah'ım. Alya da burada.
Alya Lila'yı acayip seviyor. Öyle böyle değil. Bizim kız da güneşleniyor işte burada. Bugün İstanbul'da hava güzel. Çok beğendim ama dışarı çıkamadım. Artık yarın oy kullanmaya giderken çıkarız. Değil mi kızım? Değil mi annem? Antep fıstığım benim. <laughs> Ay bakın limon da buraya gelmiş. O da yatak odasında şu anda. Üç kızımı da topladım. Bakın yani güzel uçuyor ya. Maşallah subhanallah. Ta oturma odasından buraya gelmiş yani. Ve şu hasırlar var ya, onları koparıp koparıp yere atıyor. Neyse canı sağ olsun, yapacak bir şey yok. Şöyle camlarım çok kirli olmasa da yine de var biraz kir. Şimdi onları da sileyim. Güzel. Hava da çok güzel, bakar mısınız? Vallahi çok da esmiyormuş yani. Çıkılabilirmiş aslında ama artık yarın. Bugün temizlik günüm. Şöyle camlarım. Biraz kir. Çok kir değil yani. Neyse şunu 2 dakikada sileyim hemen. Sonra evi süpürüp sileceğim. Şimdi arkadaşlar bütün işlerim bitti. Ekstra olarak buzdolabının içini dahi düzenledim. Ekstra olarak buzdolabının içini dahi düzenledim. Şöyle güzel sildim. Meyveleri, sebzeleri güzel yerlerine koydum. Böyle saklama kaplarına falan yerleştirdim. Her neyse. Şimdi aileye çorba içiriyorum. Geçenlerde eşimle restorana gitmiştik. Video çekmiştim aslında. Eşim orada bamya çorbası içti. Ben de hayatımda ilk defa bamya çorbası içtim. Onun tabağından aldım birkaç kaşık ve çok beğendik. Konya usulü bir restorana gitmiştik ve bu bamya çorbası da Konya'ya özgü bir yemekmiş, yani çorbaymış. Biz genelde bunun yemeğini yapıyoruz ve çok severiz. Bizim orada her yaz yapılır, ben de yaparım. Ve sanırım kuru bamyadan yapılıyor. O tadı almıştım zaten. Yaş bamya değildi. Bende de kuru bamya vardı. Eşimin babaannesi sağ olsun kurutmuş vermişti bize. Bugün televizyonda haberleri izlerken kuru bamyanın gram altınla yarıştığını duydum. Sonra aklıma geldi, ben de çorbasını yapayım bari. Hazır elimde vardı. Ama sanırım Konyalı arkadaşlar daha iyi bilir de sanırım kuşbaşı et konuluyormuş içine. Ama ben de şu an ne et var ne kıyma var. Biz dışarıdan pek fazla kıyma et almıyoruz. Genelde kestiğimiz kurbanın hepsi bize bütün yıl boyunca yetiyordu. Ama bu sene erken bitti. O yüzden de biz Kurban Bayramı'nı bekliyoruz tekrardan et sahibi olabilmek için. Ben de kendimce içine şöyle 2 paket kendi buzluğuma attığım et sularından ekledim.
Tarife göre yaptım. Yani inşallah o tadı verir. İçinde et yok ama en azından et kokusu olacak bu et suları sayesinde. Şurada bamya çorbam pişiyor. Burada Aliye çorba içiyor. Görüyorsunuz üstünü. Üstüne de döktük. Neyse çorbasını içsin, güzel yesin de bütün kıyafetlerini değiştiririm. <laughs> Güzel mi anneciğim çorba? Arada böyle bir şeylere sinirleniyor. Anlamıyorum neye sinirlendiğini. Bugün çok fazla iş yaptım. Yemek yaptım. Kızımla ilgilendim. Kızımın ilaçlarını, yemeklerini, her şeyini dört dörtlük verdim. Yani her şeye yetiştim ama çok yoruldum. Bir ara tatlı yapmayı bile düşündüm. Ama hem ne tatlı yapacağıma karar veremedim. Hem de evde tiramisu var. Dün eşim gelirken tatlı almıştı. O yüzden tatlı yapmadım. Nasipse inşallah yarına yaparım. Gerçi yarın da seçim var. Eşim görevden geç gelir. Yani bilmiyorum, bir şekilde yapacağım bir ara bir tatlı. Bu arada size şey söylemedim. Cuma günü ben BİM'e gittim. Video çektim ama tabii o videolar kayboldu ya. BİM'de bu şeylerden vardı. Jüt paspaslardan bilirsiniz. Ve şu sıralar herkeste olan çok meşhur bir halı ve paspas türü. Ben de çok istiyordum aslında. Hiçbir BİM'de bulamadım. 3 tane BİM gezdim. Hiçbirinde yoktu. En son ablama söyledim. Ablam da Çorum'da yaşıyor biliyorsunuz. Hemen o da gitti BİM'e baktı. Bir tane paspas buldum. Onu aldırttırdım. Şu anda paspasım ablam da bekliyor. Onu neye kullanacağım? Henüz karar veremedim. Bir kedim de var aslında. Kedi tırmalayıp onu mahvedebilir diye de düşünüyorum. Ama muhtemelen ya banyoya kullanacağım ya kızımın odasında herhangi bir yere kullanacağım. Çünkü kızımın odasını ahşap ve beyaz ağırlıklı bir oda yapmayı düşünüyorum. Ama burada kullanmayacağım. Tayini çıktığında doğuya gittiğimde doğudaki evimde kullanmayı düşünüyorum. İlerleyen zamanlarda bunun da fiyatı artacağı için şimdiden aldım. Kenara koydum. <laughs> Bunun için çok özür dilerim. <laughs> İnşallah eğer Kurban Bayramı'na gidebilirsek, ki çok zor ama onu alıp geleceğim. Size gösteririm. Siz de aldınız mı? Ya da Cuma günü BİM'e gidip neye baktınız? Neyi istiyordunuz mesela? Ben çok uzun zamandır aktüel alışverişi yapmıyorum. Geçenlerde bir kase aldım sadece.
Sizlere de burada veda edeyim artık ben. Çünkü şu çorbam pişsin. Böyle bir kase içeceğim. Alya'nın karnını doyuracağım. Alya yatmadan önce bir de meyve yediririm ona. Daha sonrasında işte ben de biraz televizyon izlerim. Çay keyfi yaparım. Eşim gelir falan derken günü böyle bitiririz. Bugün çok yorulduğum için kapatıyorum. Çünkü yarın da temizliğe devam edeceğim. Seçim var biliyorsunuz. Ona gideceğim kızımla derken yarın da yoğun bir gün olacak. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup bana destek vermeyi unutmayın lütfen. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.